Benim burada gönlümden geçen arkadaşlar, e, ya bu ya bu. Ya X'ten birisi olsa çok gerçekten mutlu olacağım. yedi yüz elli dolarlık bıçak. Mavi kelebek hiç kimsede yok. Hiç kimsede yok. E, açıyorum sevgili arkadaşlar hepinizin huzurunda.
Abi test atsana.
E, test atarsam Butterfly gelecek abi. Ve dünyanın en pahalı kasasını şu an açtım.
Yok abi, test atınca Buvi gelecek onu deneyeceğim.
Evrim hadi şu maviyi alalım. Şurada bir... Abi ya, ya Fade istiyorum ya. Ya Fade ya mavi.
Hadi.
Mavi geliyor Evrim. Dur orada. Mavi aldık Evrim. <laughs> Oğlum Butterfly Evrim mavisini aldık oğlum, mavisini aldık lan.
<laughs> Oğlum nasıl bir adamsın sen ya? <laughs>
Hem global oldu hem mavisini aldık amına koyayım.
Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'a gelin.
Of.
Direncan şu karıyı bir açar mısın?
Oğlum nasıl bir adamsın sen ya?
Selam YouTube ya. Abi hiç kimse de yok bak şu mavi Doppler Factory New kelebek Evrim Factory New.
Hangi köy?
<laughs> Siktir ya.
Abi masmavi kelebeği çıktı oğlum. Oh.
Abo! Abi helal olsun.
Abi dünyanın en güzel günlerinden birisi ya bugün. Of. Bak şimdi ben bunu alacağım elime, sallayacağım, sallayacağım, çevireceğim, saplayacağım ondan sonra böyle var ya.
Ya. Sen nasıl denk getirdin amına koyayım?
Var mı acaba ama sitede? Hadi bir de var olsun.
Nasıl bir şans?
Var amına.
Allah! Var! Çekiyorum beyler, bu bıçakla oynuyoruz anasını satayım.
<laughs>
Var mıymış?
Var.